Gelin de bu yazıları nasıl kullanacağınızı anlatayım. Beğendiğimiz bir yazının katmanını kopyalıyoruz. Kendi projemize geçiyoruz. Katmanı yapıştırıyoruz. Ardından yazı katmanına tıklayıp grubu düzenle seçeneğini seçiyoruz. Ve grubun içindeki tüm yazıları kendi istediğimiz kelimelerle değiştiriyoruz. Ve ne üstteki yazı katmanının efektler kısmından çizgili efektini açıyoruz ve renkleri istediğimiz gibi değiştiriyoruz. İstediğimiz gibi uzatıp kısaltıyoruz. Burada işimiz bitti. Şimdi projeye dönüyoruz. Şimdi yazımızı istediğimiz yere kadar uzatmak için yazı katmanına tıklıyoruz, ardından zaman sekmesine geliyoruz. Proje çizgisini yazımızı uzatmak istediğimiz noktaya kadar ilerletiyoruz ve açılan sekmedeki ileri işaretine tıklıyoruz. Ve böylece yazımızı kullanmış oluyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.